Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size para koleksiyonumu göstereceğim. Şöyle bir şeyim var. Söyleyeyim. Orada eski paralar var. Önceden söyleyeyim. Açıyoruz. Şimdi. Oh, böyle şeyler çıktı. Şimdi bende böyle paralar var. Mesela şundan başlayalım. Bunu galiba babam vermişti. Ya da evde buldum bir yerde. Şöyle eski 100 lira. Şimdi 1998 şöyle size göstereyim. Şöyle. Ben burada başka paralar da var mesela. Burada bir yerde şey var. Şu. Ha. Bu şimdi 25 kuruş 1961 yılından şöyle. Üstünde bir tane kadın var galiba. Şöyle koyalım. Burada daha ne var benim? Şimdi Türkiye'de artık hiç olmayan bir şey. Bir kuruş. Bir değil, şöyle normal bir kuruş. Burada bir tane 5 kuruş var. O da 1943 yılından. Bu gerçek söyleyeyim. Gerçek. <laughs> Bu şimdi bunu ben satın aldım ama çok küçük bir para ya. Yani 10 lira aldım. Burada bir tane Osmanlı para var. Galiba 1300'lerden mi ne falan. Bilmiyorum, birisi anlayan varsa söylesin. Hangi yıl bu? Şöyle göstereyim size. Yani görünmüyor. Yani şöyle bir şey. Arkası böyle. Şöyle. Bilen söylesin lütfen. Burada şeyim var mesela. 10 liram var. Şöyle. Türkiye Cumhuriyet böyle güzel yapmışlar ama acayip yani 1 gram falan bu. Çünkü çok hafif. Şöyle 10 lira. 1981. Şöyle. Şimdi bende burada Makedonya parası var. 2 denari. Şöyle. 2006 parası. Şöyle söyleyeyim. Biliyor musunuz niye onlar böyle yepyeni? Ben onları iyice böyle yıkıyorum. Ben de onun özel yıkıyorum böyle iyice. Burada 1999 parası var. 100.000 lira. Tabii gerçek şimdi baksak bu şimdi 1 lira değil de falan 10 kuruş falan. Şöyle bir şey de var. O da bir kuruş.
Burada da Türkiye Cumhuriyeti 2006 parası var. Böyle. O da yepyeni. Onu da yıkadım. Böyle iyice. 2000'ler parası şu var. Böyle. Şöyle. Şimdi şöyle görüyorsunuz. 2, 2, 1. Yani bu 2,5 lira. Şimdi bu 1970 lira, 77 lira, yani lira diyorum. 1977 yılından. Şimdi görüyorsunuz böyle, burada böyle güzel. Ama ben hala anlamıyorum. Böyle paralar niye o kadar yeni, yepyeni yani. Bana bunlara şunu mesela satın almak istiyordum ama bunu bana bedava verdiler bunu. Söyleyeyim, bu 20 liraydı şu. Ben anlamıyorum. Bunlar internette 1000 lira falan çıkıyor. Daha çok mesela. O da aynısı. Oh, burada 1 lira var. 1963. Böyle söyleyeyim, şöyle bir çok büyük değil. Benim odamda da bazı paralar var ama size part 2'de göstereceğim. Herkese görüşürüz ve iyi tatiller.